Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle üzüm bağımızı nasıl buduyoruz, neleri bilmemiz gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bu konular üzerinde gerekli bilgilendirmeyi yapacağız. Şimdi bu anlatacak olduğumuz yol, yöntem, metot tüm üzüm bağlarında geçerli. Mesela İlkeren, Prima, Victoria, İnci, bunların hepsinde bu anlatmış olduğumuz yol ve yöntemler geçerli olacak. Bu tarz cinslerde, elinizde bulunan üzümlerde bu anlatmış olduğumuz şekilde budama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ama çekirdeksizde bu anlatmış olduğumuz metot sadece çekirdeksiz üzümde geçerli değil. Onun dışında tüm üzümlerimizde geçerli olan budama yöntemini anlatacağız sizlere dostlarım. Şimdi budama işlemine başlıyoruz. Bizim burada budama işlemi yapmış olduğumuz bağımız inci. Yani buradaki ismiyle Yalova incisi olarak geçiyor. Ama söylemiş olduğum gibi isim önemli değil. Hangi bağınız olursa olsun bu anlatmış olduğumuz yol ve metotla budama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Evet dostlar, şimdi şurada budamış olduğumuz bağımız var. Burada ön bilgiyi vereceğim ve ardından budamayı canlı olarak sizlere göstereceğim. Burada mantık şu. Bir kalem. Şimdi kaleme ne diyoruz? Bakın şunun ismi kalem bizim burada. Bunun ismi kalem. Bir kalem iki göz kalacak. Bir kalem iki göz. Mantık bu şekilde. Göz nedir onu göstereyim size. Bakın şu birinci gözümüz. Şuradaki göz birinci gözümüz ve şuradaki göz de ikinci gözümüz. Göz olarak da bunu söylüyoruz. Bir kalem iki göz olacak şekilde işlem yapıyoruz. Bu şekilde budama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi sırayla gidelim bakın. En alttaki göz var ya, bu göz kör göz. En alttaki gözü saymıyoruz. Onun üstünden şuradaki bir, şuradaki iki. En alttaki gözü saymadık. Şuradaki bir, şuradaki iki. En alttaki gözü saymadık. Bir, şuradaki iki. Anlatabildim mi? Bu şekilde iki göz, bir kalem, iki göz olacak şekilde budama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi gelelim buraya. Evet bakın şurada iki göz olacak şekilde makasımızı koyduk, kestik. Aynı şekilde iki göz bırakacak şekilde makası koyduk, kestik. Aynı şekilde iki göz olacak şekilde budama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada üç göz bırakabilir miyiz gibi sorular akıllara gelebilir. Üç göz bırakabilirsiniz. Nasıl olursa bırakabiliriz. Eğer ki şu tutmuş olduğum dal güçlü bir dal ise, yani ben üç gözü kaldırırım mesajı veriyorsa bize, onda üç göz bırakabiliriz. Ama eğer ki o mesajı bize vermiyorsa kesinlikle bırakmayacağız. Bu sefer bağ yorulur, kalite olmaz, istediğimiz üzümü elde edemeyiz. Burası önemli. Evet bakın şimdi şöyle sizlere anlatacağım tekrardan nasıl oluyor. Şimdi şu bizim geçen yıldan bırakmış olduğumuz kalem. Kalemi gördünüz burada. Kalemden iki tane göz bırakmışız. İki tane gözde ne yapmış? İşlemini yapmış, çıkmış. Bu şekilde gelişmiş çubuk olmuş. Şimdi bu şekilde olduğu zaman burada eski kalemi kesiyoruz. Burada yenisi kalıyor. Bu yenisinden de iki tane göz bırakıyoruz. Şimdi burada uygulamasını yapıyoruz. Kalemi aldık. Sıfır olacak şekilde diğerinden de iki göz bıraktık. Şimdi burası da önemli. Burayı sıfır alacaksınız. Eğer ki burada biraz çıkıntı bırakırsanız bu da sıkıntı olur. Kapanma işlemi gerçekleşmez. O yüzden sıfır olacak şekilde burayı alıyoruz. Yandaki sürgünden de iki göz bırakıyoruz. Bakın şu en alttaki gözü sizlere göstereyim. Şu en alttaki gözümüz kör göz. Üstteki birinci gözümüz, şurası ikinci gözümüz. Şimdi şuraya geldik.
Bakın yine aynı şekilde. Şurası bizim geçen yılki kalemimiz. Kalemimizin şuradan alıyoruz. Kalemimizin oradan sıfır aldık. Şimdi şu da bizim bu sene meyve verecek olan dalımız. Bu meyve dalımızı da ikinci gözden kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. İkinci gözden güzelce kestik. Tamam. Şimdi aynı şekilde yandaki dalımız tek. Böyle tek de olabilir. Onu da ikinci gözden kesiyoruz. Bu şekilde kesme işlemine devam ediyoruz. Evet, sıfırdan bir bağımızın yanına geldik. Tekrardan konunun anlaşılması için budama işlemine başlıyoruz. Bakın kalemin olduğu yerden sıfır aldık. Yandan iki göz bıraktık. Şimdi burada kalemi kesmedik. Fark ettiniz mi? Niçin kesmedik? Çünkü kalemin ikinci sürgünü, yani şuradan kalemin ikinci sürgünü, şuradan gelen sürgünü zayıftı. Buradan gelen sürgün daha canlıydı. Daha kuvvetli olduğu için şuradan sıfırladık. Yandaki sürgünü aldık. Bunda iki, bunda iki göz bıraktık. Şimdi buraya geldik. Bakın şimdi burada Şimdi buraya geldik. Bakın bu kalem bırakılmış. iki tane göz yapılmış. iki tane gözümüz de sürmüş. Şimdi bu eski kalemin olduğu yeri sıfır olacak şekilde keseceğiz. Ve ardından şu yan taraftaki çubuktan iki tane göz bırakacağız. Kestik ve ardından iki göz bıraktık. Evet. Aynı şekilde devam ediyoruz şimdi. Eski kalemleri kesiyoruz. Kalemin yanındaki yerden iki göz bırakıyoruz. Bakın bu zayıftı. Kalemi kesmedik. Kalemi tuttuk. Yani burada kalemin yanında kalemi keseceğimiz zaman ikinci bırakacak olduğumuz göz güçlüyse sıkıntı yok. Ama ikinci bırakacak olduğumuz kalem yeri zayıfsa o zaman kalemi bırakıyoruz, yanındakini kesiyoruz. Bakın kalemi kestik. Eski kalem, geçen senenin kalemini kesiyoruz. Yan tarafta iki göz bıraktık. Aynı şekilde devam ediyoruz işlemlerimize. Bakın eski kalemi kestik. Evet bakın şuradan yine bir tane kalemimiz vardı. Onu da kalem bıraktık. İki gözden kesiyoruz. Bakın şu anda bizim bu yapmış olduğumuz bağımız çok güçlü olmadığı için genel itibariyle iki göz bırakma işlemi yaptık. Güçlü olan dallarımızda üç göz bıraktığımızda oluyor. Şimdi herhangi bir anlatım yapmayacağım. Sadece budamayı gösteriyorum.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi üzüm bağını nasıl budamanız gerektiğini en detaylı ve en anlaşılır şekilde sizlere aktarmaya, ifade etmeye çalıştık. Sizler de bizlerin bu anlatmış olduğu yol, yol ve yöntemlerle bağınızı çok güzel bir şekilde ve en doğru şekilde budama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz gibi sizlerin anlayabileceği şekilde sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Tek kalem iki göz. Tek kalem iki göz metoduyla bağlarımızı budama işlemini gerçekleştiriyoruz. Eğer ki sürgünü güçlü olursa üç gözle bırakabiliyoruz. Bunu sizin kendinizin ayarlaması gerekiyor. Kendinizin organize etmesi gerekiyor dostlarım. Şöyle sizlere bağımızı da gösterelim. Bakın bağımızda yeni budama işlemine başladık. Ee, biraz yağmurlardan dolayı gecikmeler meydana geldi. Normalde Aralık ayında biz budama işlemini hallediyorduk. Ama şu anda Ocak ayına geldik. Yağıştan dolayı toprağımız yaş olduğu için Ocak ayına kadar sarkmalar meydana geldi. Bu şekilde bağlarımızda budama işlemini gerçekleştiriyoruz. Sizler de bu anlatmış olduğumuz yol ve yöntemleri bağınızdaki tüm cinsler için, çekirdeksiz hariç tüm cinsler için değerlendirip bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bunlardan bilginiz olmuş olsun. Özellikle bu videoyu bizlerden isteyenler vardı. Onlar için göndermiş olduk. Özellikle bağ budamasını merak edenler vardı. Öğrenmek isteyenler vardı. Onlar için bu işi ustasından, ehlinden, bu işe yıllarını vermiş olan kişilerden öğrenip sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.